Japon balığına günde ne kadar yem verilmelidir? Bir tutam sabah akşam vermeniz yeterlidir bu şekilde. Şöyle veriyoruz. Ayıklayarak, küçük parçalara bölerek. Kendisi zaten hemen hareketlenir. Biraz suyun üstünde yüzebilir. Daha sonra suyu emince aşağı böyle iner ve o balık o yemi yer. Dipte kalan yemleri de yüzgeçleriyle tekrar yukarı kaldırma yetileri mevcut. Günde iki kez yeterli. Birer tutam faydalı olur. iki üç gün aç kalma süreleri vardır. iki üç gün yem vermeseniz sağlığını kaybedebilir üç günü aştıktan sonra. Günlük vermek, günlük suyunu değiştirmek faydalıdır.